B D M Cast'tan herkese merhaba arkadaşlar, ben Bocoka.
Ben Hyperborean.
Ben Beri.
Ben F B G yani Aliş.
E, birkaç teknik sıkıntıdan dolayı açılışı sadece facecam'le yapıyoruz. E, Garry's Mod Part üçe hoş geldiniz. İyi seyirler.
Şu anda kartopu adamla gayet güreşiyorum.
Abi gene Hunter'ız, lanet olsun.
Ne oldu, seni bekliyorum.
Ladüsün. Ladüsün.
Lanet olsun adam.
Ha ladüsün. Beyler.
Lanet olsun bazı şeyler.
Bazı. Abi benim üstte.
Lanet olsun.
Abi hala Props Win ekranında kaldım ben.
Lanet. Lanet olsun. Lanet.
Abi ne oluyor? Props Win ekranında kaldım.
Çünkü daha iki saniye var.
Bu ne ya?
Kolay gelsin.
Ha, aha geldim ya, tamam. Ne haber kanka? Vay, adamın eşofman cicis yalnız.
Eşofman.
Tabii oğlum, Hunter'lar zırh mı giyecek?
Star Wars'tan çaldım pampa çaktırma.
<laughs> Star Wars'tan çalıntı eşofman. <laughs> Kesinlikle. Star
Star Wars'tan eşofman geldi.
Ben Hunters'ları avlayacağım.
beş milyon beş milyon.
Allah belanı. Ne oluyor lan?
Ben
Abi
Yalnız.
kaçtığım için.
Aha gördüm. Rıspıçıcı. Gördüm.
<laughs>
Hala ölmedi lan.
Kutay gördüm Kutay. Kutay minicik bir şey kaybolup duruyor. Şu an biri,
tamam tamam F P C dur. Abi
Fuck it.
biri e, şeye bassın. F üçe bassın biri.
Ben bastım zaten iki kere. Of the dark side.
ya ay. Ya böyle Dark Side'ın gücünü hafife almayacaksın.
Sağ pampa.
Abi sen gelene kadar ben Void, Void'deyim.
Abi ben Pro Pant'ı bırakıyorum. Adam pencereyle fantezi yapıyor. Ne senin amacın yani?
Biri F üçe bassın.
Bastım. What is wrong with you?
Bir daha bassın.
Hi, it's Vince with ShamWow. You'll be saying wow every time you use this towel.
Aa yes.
What the f...
Abi ipucu verin.
İpucu mu?
Züğürdüm ben.
Koşturuyorum abisi.
İpucu. Aa.
Kutay, Kutay, Kutay koridorda Kutay. Bocoka!
<laughs>
<laughs>
Abi nerede bu adam? Abi ben boş boş dur lan. Şüpheli itham arayacağım.
Nerede ya?
Beri mikrodalganı aldım.
Şimdi istesen de öldüremezsin. Beri gel gel bak içer buradayım Beri.
Abi nereye kaçtı?
<laughs> Beri buradayım, gel gel.
Cep telefonu ya.
<laughs>
Adam geldi mi lan?
Abi o cep telefonu nereden buluyorsunuz? Görünmüyor o ya.
Cep telefonu değil bir kere o. Kumanda.
<laughs> Aynen.
Aa hayır ya. Şeyden kumanda almışlar. Projeksiyon odasındaki televizyonun kumandasını.
O televizyon da ne kadar güzel bir şeymiş öyle.
Adam. Aynen lan L G D.
Abi bug'dayız, tamam hadi söyledik yerimizi, gelin.
Geçen onu bardak atıp bardak e, atıp kırdım.
Beri, Beri buraya geleceksin yoksa mikrodalgan ölür.
Beri gidiyoruz.
Of çok büyük bir savurdu.
Aha takıldım. <gasps> Takıldım. Ha takılmamış. Aha mouse'um kapandı. Aha mouse'um pili bitti.
Oha.
Hayır. Hayır hemen pil lazım.
Evet oradayız biz. Bomba at bence.
Atma lan atma, dur mouse'um pili yok. Lan yapma. Oğlum yapma.
Biri F üçe bassın.
Oha tamam ya, bu yanlış yere sıkıyormuş. Yeah. Tamamdır gençler, hazırım.
Benden kan çıktı ama ha, söyleyeyim. Şu anda bir canım var.
Bak bak Beri harekete bak. Beri görüyor musun beni?
İki canım vardı.
Beri harekete bak şimdi. <laughs>
Oo.
Aa kapı kuşun. Benim bombam var, bombam. Ha, aksanlıkla konuşurum böyle.
Bir daha yapma.
Kesinlikle. Ben de.
Woohoo.
Abi klavyeme tükür. Abi bizim bilgisayarlarda sorun var.
Oo. Şehir buldum.
Abi Beri neredesin?
<laughs>
Beri, Beri yerini, yerin çok güzel.
O ne oluyor?
Zıplasana bir.
Aynen aynen.
İpucu ver. İpucu ver bak. Son kırk saniye ipucu ver.
Atla atla, adam gitmiş. Oh yeah.
Anam.
Oha nereye ateş ediyor abi?
Zıpla zıpla dans et.
Camı kır.
Beri zıpla. Abi bir daha bir daha.
Biri bir daha.
Beyler bir şey gördüm.
Atla Beri, adam burada değil ya. Yardım.
Abi.
Adam geldi.
Geldi adam.
Go away or I shall taunt you a second time.
Arkana bak kanka.
Anam. Anam kutu mırfıka.
Bu kim? F P G. F P G arkandan o camdan in şimdi.
<laughs>
Abi ya.
<laughs>
Aa!
Abi neredeymiş?
Hadi son el. Arkandaydı adamın. Şu kar.
Söyleme, söyleme, söyleme.
Tamam söyleyeyim. Gene oraya saklanmış.
Abi.
Aa, aa, I have a beautiful idea bitches. Oha abi manyak bir şey yaptım. Abi öyle bir şey ki bulamayacaksınız.
on üç. Son on saniye.
Hı. Aa yes tamam müthişim. Beyler ben şimdilik ne yapıyorum? Masamın üstünü temizleyeyim. Gözlüğüm cikiz, tekrar söylüyorum bakın. Ama göremiyorsunuz değil mi? Böyle yanan kırmızı partirak gözlüklerimden sadece seksen puan. Yani Fanta Gençlik Festivali'nde öyleydi en azından. Şimdi herhalde üç dört lira falandır.
Ben önceki Fanta'da almıştım ondan bir kere. Beyazdı böyle ışıklı filan.
Bayağı reklam.
Ha, beyaz kötüydü ya, kırmızı çok hoş. Tam gay işi.
Yo öldüm.
Vay, boşa mı salladın?
Yok be, gördüm onu ben ilk.
Yo abi ya. Beni gördü de amele gibi saklandım yine.
Bize doğru geliyordu, sonra kaçtı o. Vermedi mikrodalgamı.
Hayır, bu benim artık.
Ver ulan.
<laughs>
Unuttum onu. Unuttum ben.
Al.
<laughs> Afet aldım.
<laughs> Kafa attı adam.
Ölüm sessizliği.
Tamam, mikrodalgamı koydum yere.
üç nokta kırk dört bu e, saniye boyunca hiç kıpırdamayacağım.
O değil gençler, ben bayağı ezik oynadım ya bu el. Bir ara hepinizi ben öldüreceğim.
Burada niye fazladan sandalye var?
I will find you and I will kill you. <laughs>
Abi bir şey anlamadım. Burada niye fazladan sandalye var ya?
Aynen.
Ama bütün sandalyeler ele alınabiliyor.
Ben e, kumanda olmayı denemiştim.
Bence bir tanesini atladınız.
Bitch.
Ben projektör odasında kumanda olmayı denemiştim.
Bak adam burada kaçacak bak.
Durmadan sandalye oldum. Olduğum sandalyeleri de attım, o yüzden bir sürü sandalye birikti orada. Böyle üretim yapıyorum böyle.
Elentin arıyor. <laughs> Tamam, son el bu gençler.
Altın nerede?
Elinde S M G'li olan kim beyler?
Ben.
Ben.
Ha iyi o zaman salla.
on bir el daha yapalım. Ben bir el daha Prop Hunt oynamak istiyorum.
Şu anda elimde şey var.
Tamam, o zaman iki parta böleriz çünkü çok oldu.
Tamam. Bir dakika, ne kadar oldu?
Elime mikrodalgamı alacağım.
Ortak e, yirmi dakika olmuş, iki part yapalım kesinlikle.
Bakın hangi
Tamam.
Ha. Ha. Tamam.
Hyper yerini söyle abisi ya.
E, elime
Yok abi ben böyleyim.
Oğlum part çok uzadı.
mikrodalga aldım. Beni görüyor musun peki?
Beyler e, odaları gezin, ben size gördüğüm zaman söylerim.
Tamam, mikrodalgamı alma.
Demek ki içeride bir yerdesin de.
Düştü.
Sanki gördüm. Şaka yapıyorum şaka.
Görüyor musun?
Yo yo görmüyorum, devam et.
Abi hangi odadasın lan?
Ofisin içindeyim. Yani ofis dediğim tüm binanın içindeyim yani.
Oho, onu biliyoruz zaten.
Birini görüyorum zannedersem.
Elinde tabloyla gezen hangimiz?
Ay yo, elinde tabloyla gezeni görmedim. Mikro...
Tamam Beri neredesin, yerini söyle.
<laughs> Mikrodalga. Yes.
Evet mikrodalga, evet gördüm. Evet. Şimdi abi mik- mikrodalga orada bir şeyler yapıyor yani belli. Monitörü de düşürdü. Ama abi ne yapıyor? Abi ne yapıyorsun Beri?
Beri neredesin ya?
Abi, abi şu anda sansür duvarın arkasına geçti.
Bulamadım seni.
Tamam mı?
Hayır Beri, bunu mantığını, bunu mikrodalga yapamazsın. Neredesin, çabuk kurtaracağım seni.
Üzgünüm Bocoka, camı kırıldı bile.
Hayır.
<laughs>
Microwave.
Bu arada yanlış yerdesin.
Abi söyleyeyim, nasıl olsa bir dakika kaldı.
Nerede olduğumla ilgili bir fikrim yok.
Sola dön.
Ha?
Düz git. Ha öyle o tarafa git. Abi camı kır şimdi. Cam.
Kırdım oğlum zaten.
Tamam. Camdan aşağı insene. Şey, sen değil. Beri beri mikrodalgayı beceren adam.
Beri neredesin ya?
O mikrodalga benimdir. Gidiyor şimdi saksıya şey yapıyor ya. Tövbe tövbe.
Saksı.
Sen görmüyorsun ortak.
Beyler, beyler, beyler ne diyecektim? Ee, son yirmi saniye kaldı. Şöyle diyeyim. Ofisin içindeyim.
Ofis hangi? Büyük ofis mi?
Bilmiyorum.
Nasıl bilmiyorum lan. Benim olduğum yer mi şu anda?
Yalnız abi her bir altı ateş etti biri kimse artık.
Abi Beri neredesin ya? Hangi ofistesin?
Şeydeyim.
Bir prop göreyim ya.
Ee,
Bütün el için prop görmedim.
Bizim doğduğumuz prop yeri var ya, oradayım.
abi,
Aa, cam mı kırıldı yok.
Neredeymiş ya?
abi kazandık mı? Beyler kazandık mı? Ben de gözükmüyor. Evet.
Tamam. Arkadaşlar bugünlük bu partimiz de bu kadar.
Aha.
Sonraki partta görüşmek üzere.
Yo ya, bir de
Hoşça kalın.